Olması gereken şey, önce biz bir barış yapalım. Ya barış derken PKK silah bıraksın.
Bugün
Tamam, onda başarı
Şimdi burada
5 dakika
sağlandı.
bir şey hoca şöyle bak, hayır hayır.
ekonomi olacak. Ha?
Bak şimdi burada bazı
Ne demiş?
Ekonomi olacak.
nasıl?
Gelecek tabii tabii.
Onda başarı sağlandı.
Yok yok, sizle ilgisi yok.
Ben şunu söyleyeyim bak. Önce PKK silah bırakacak.
Tamam, o Türkiye'de bıraktı.
Sonra komisyon kurulacaktı. Orada yanlış yapıldığını düşünüyorum. Önce PKK silah. Ya yaz sonu dendi. Bak yaz sonu dendi. Temmuz, Ekim'in son ortasındayız, geliyoruz. Ortada bir şey yok. Daha ne olduğunu bilmiyoruz. Hadi süre verilmedi diyelim. Bugün bizim Türkiye Gazetesi Yücel Kayaoğlu'nun haberi vardı, görmüşsündür.
Evet.
Ki Yücel doğru haberler yapar, Yücel Hanım. Bu arada hani erkek değil.
Çok iyi kulisler alıyor, evet.
Bazen şey, evet çok bazısı onu erkek zannediyor da o yüzden Yücel Hanım diyorum. Çok şey yapar. Şimdi suça karışanlar hariç diyor, karışmayanlar hariç. Orada da nasıl yapılacak o suça karışan karışmayan ayrım. Ama bir diğeri esas geldiği şeyi söyleyeyim. Burada itiraz ettiğim sana değil de onlara. Ya ben şimdi Türk kardeşim, biz Türk adını bir ırk olarak kullanmıyoruz. Türk milletiyiz. Ya Türkiyeli gibi uyduruk şey. Ya biz takıntılı değiliz diyor ama Türkiyeli değil. Kardeşim Türk isminden niye rahatsızsın ya? Ya Türk devleti Halil İnalcık, ben Halil İnalcık'la 7 sene, bak İlber Hoca ile 7 sene, Halil Hoca ile 4-4,5 sene çalıştım.
Şunu bir toparlayayım da Cem o zaman.
Ya bir şey hemen bitireceğim, kusura bakma vallahi bunu demem lazım. Kardeşim Türk milleti Türk devletinin adı olarak, yani şimdi biz de Karadenizliyiz, sen başka bir yerde Karslısın, o oradan, ya herkes bir yerden geliyor. Burada biz Türklük bir şeyinde birleşiyoruz ama bu ırk olarak değil. Türk milleti, Türk devleti adı etrafında. Ya Türk adının dünyada bütün ırklar gibi bir itibarı var. Yani herkesin var. Ama Türk devleti dünyada şeyde çok prestij etmiş. Devletler kurmuş. Bir dönem yönetmiş bir şey. Bu bir Türkiye ismini getirmek yani. İki, en sonunda çok doğru diyorsun kardeşim. Oraya sen seçmeli resmi dil olarak gelsin dersen, efendim işte bize orayı Kürdistan diye tanımla dersen,
Resmi dilden bağımsız, bir de ana dilde eğitim.
bu bak ana dilde eğitim. Orası Kürdistan bölgesi, temel hak ve elbette basaklık.
Zaten başka bir şey kalmıyor ki.
Ya kardeşim bu olmaz. Yeni anayasaya sen efendim Kürtçe'de ikinci resmi dil olarak girsin dersen.
Hayır bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Mesela bunlar